Tek olan 7 dana dünyada tek Türk hoca olan çok değerli bir hocamız var. O da tabii Nebi Vural. Özellikle yarın küçük bir lokal semineri olacak. Bir teorik ve pratiği bir arada işleyecek. Biraz orada Koç Düğün Sarayı'nda yapılacak bu gösteri ama bahseder misiniz biraz Nebi Vural'dan ve yapılacak çalışmadan?
Evet, doğru. Şimdi Nebi hocamız şöyle diyeyim, Aikido'nun kurucusu olan Morihei Ueshiba denilen bir ustamız var. Ve bunun yetişmiş ve son döneme gelmiş olan bir talebesi var. Sayın Tamura Sensei dediğimiz. Nebi Vural hocamız direkt olarak bu hocamızdan ders almış olan bir kişidir. 7. dan dünyadaki tek Türk, doğru. Normal her sene 12 aya yayılmış seminerler yapıldığı için bu sene Ocak ayındaki semineri İstanbul'a almayı uygun gördü. Bu arada da dedi ki bir lokal bir seminer yapalım. Koç düğün salonunda Zülfü Bey'in, Zülfü Başkan'ın spor salonuna dedi gelelim. Fakat yurt dışından da epey bir sporcu geleceği için salona sığamayacağımızdan dolayı Zülfü Başkan'a dedik ki Zülfü Başkan'a rica ettik.
Rica ettiniz.
Bize dedik düğün salonunu verirseniz gidip orada çalışalım diye. Kendisi de bize kırmadı sağ olsun. Zaten bu konudaki destek de çok fazlaydı. Böyle bir lokal bir seminer yapalım Cuma günü diye. Daha sonra Cumartesi Pazar'da kendisinin rutin seminerleri olacak, devam edecek. O da Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin spor salonunda olacak.
Evet. Tabii burada hemen Cerrahpaşa'ya, Özgür Enver Bey'e, Profesör Doktor, oradaki dekanımıza çok teşekkür ediyoruz. O salonda da çok amaçlı bu salonda bu faaliyetlere izin verdiği için, bir de orada auditorium çok muhteşem 1000 kişilik bir salon var sevgili hocam. Peki siz Nebi Vural'ın yarın tabii özellikle Cuma günü Bayrampaşa'da bulunan bu muhteşem salonda yapacağı çalışmayla ilgili bir şeyler söyleyecek misiniz?
Tabii ki şimdi seminerde, Aikido'da seminer dendiği zaman baş antrenörler veya ustalar, işte 6.'dan, 7.'den, 8.'den gibi, onlar normal salon, dojo dediğimiz salonlarda yapılan antrenman gibi bir antrenman sergilerler orada. Özellikle normal olarak teorik ve pratiğe dayalı tabii.
Evet.
Yani şeyin, öğretinin sonu yok. Yani yeni başlamış mesela bir yıllık bir adam, 5 yıllık adam, 10 yıllık adam, 15, 20, 25 yıl, 30 yıllık bir adam aynı olmayacaktır. Bu hocamız yaklaşık 45 yıldır bu sanatın içerisinde. Onun bilgi ve birikimlerinden hem teorik hem pratik olarak faydalanacağız.
Evet. Hemen Sayın Seçen'e dönmek istiyorum. Değerli başkanım, tabii siz Karahali sokakları pırıl pırıl. Oradaki insanlar büyük bir coşkuyla bu geleneksel yağlı güreşleri bekliyorlar. Tabii biraz önce değerli güreş ağamda sorduğumda yeni gelişmelere açığız.
Bir memorandum yapacak mısınız? Bir toplantı özellikle belediye meclisinden bu güreşlerle alakalı daha neler yapılır? Bir sosyal sorumluluk projesi. Mesela Kelaliço'da Sayın Necmi Sezer tabii orada İbrahim Girgin birden fazla çok önemli çocuğu sünnet ettirdiler. Çok da güzel bir hava getirdi. Onların anneleri babaları o coşku ve sevinçleri güreşte beraber paylaşıldı. Bu gibi projelere yer verecek misiniz efendim?
Sayın Hocam, tabii ki biz de böyle projelere açığız. Geçen meclis toplantımızda biz de görüştük. Vatandaşlarımızdan böyle bir talep gelirse, biliyorsunuz bizim güreşlerimizden bir gece önce de eğlence tertip diyoruz. Yani böyle bir talep gelirse seve seve değerlendiririz.
Yani düşüncelerinizde bu sene mesela dün görüştük tabii Rasim Yüksel'le, Veli Meşe'de de çok önemli çalışmalar var. Biraz daha güreş alanları genişletiliyor. Tabii biraz daha imkanlar da çok önemli. Biz Kelaliço, Aliço, Pehlivanköy biraz bu sorunları çözmüş gibi. Çünkü sponsorlar var. Sponsorlarla iyi bir organizasyon kurmuşlar. Sevgili Hançer, özellikle bu konuda sizin bir sanayi iş adamısınız. Sponsorlar filosu, onlarla beraber sorunları biraz daha Kara Halil yağlı güreşlerine biraz daha ekonomik destek bulursanız bu gibi çalışmalarınız hem belediyeye destek hem yapılan güreşleri. Bu düşünceleriniz ne durumda?
Zaten bizim amacımız öncelikle tabii ki atasporumuz olan yağlı güreşler. Bunlara sponsor olmak, bunlara öncülük etmek, bunları daha çok geliştirmek. Bu bizim işte yıllardan beri atalarımızdan kalma bir spor. Buna da işte bizim gibi insanların katkıda bulunması gerekir tabii ki. Bu tür sporlarımızın sadece işte Trakya bölgesinde veya da işte Antalya bölgesinde veya da işte Kırkpınar'da değil. Bunu insanlarımız sponsor olursa, sizin demin belirttiğiniz gibi elini taşın altına koyarsa, Türkiye geneline yaygınlaştırılırsa daha güzel olur. Tabii ki güreşler esnasında da sizin belirttiğiniz gibi işte sünnet şöleni olabilir. Ondan sonra ihtiyaç sahibi olup da evlenmek isteyen gençlerimize destek olunabilir. Daha daha nice nice şeyler yapılabilir. Yani yeter ki insanlarımız duyarlı olsunlar.
Evet.
Ben gerçekten de bu sene güreş ağası seçilmemden çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Tabii biraz da heyecan da var bende tabii şu anda.
Evet.
İlkim tabii ki. İnşallah bundan sonra daha çok güzel şeyler yapacağız.
Tabii şimdi heyecan olmasa, yapılan işler zevk alınmazsa asla ve asla o işlerden içerisinde olunmaz.
Evet. Evet.
Peki özellikle geçen haftalarda tabii Badminton Federasyonu Sayın Murat Özmekik bir katkıda bulundu. Spor amaçlı çocuklarımıza bir katkı olsun diye. Badminton nasıl karşılandı okulumuzda? Biraz o dayanışmadan bahseder misiniz?
Hocam öncelikle Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Karahalil İlköğretim Okulumuza gönderdiğiniz bu hediyeler hakikaten öğrenciler arasında ilk önce bir şaşkınlık yarattı ama şimdi zaman zaman okulun önünden geçerken bakıyorum çocuklar hakikaten filesini germiş, oyunu oynuyorlar. Çok iyi karşılandı. Yani inşallah bunun devamı da gelir. Bu sporu Trakya'da ilk önce Karahalil'den yayarız.
Evet.
Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii Murat Özmekik Londra'ya çok sayılı günler kaldı olimpiyatlara. Aynı zamanda hemen masamızın önündeki brövede de Türkiye'de inşallah Sayın Başbakanımız startını verdi. Ve inanıyoruz ki 2020'de olimpiyatlar İstanbul'da, Türkiye'de yapılacak. İşte onun brövesini çağrıştırsın, bir destek olsun diye biz de elimizden geldiği kadar Türk bayrağının üzerine olimpiyatlar, Türkiye'deki olimpiyatlar birazcık çağrışım yapsın diye destek vermeye çalışıyoruz. Peki efendim, ben tekrar Aikido'ya döneceğim. Aikido'nun Budo ile beraber paralel hukuku nedir? Birazcık açar mısınız?
Şimdi Budo ile beraber hukuku şöyle diyebiliriz. Aikido normal şartlarda bakıldığı zaman bir harp sanatı. Yani bakıldığında harp sanatı. Ha, fakat bugün işte içeriğinde bıçak, kılıç ve mızrak, yagü dediğimiz savaş aletlerinin bulunduğu bir harp sanatı. Günümüze bakıldığı zaman Taragay Hocam'ın az evvel bahsettiği gibi Morihei Ueshiba yani Aikido'yu bugünkü haline dönüştüren, yorumlayan insan bunu modernize etmiş, bu hale getirmiş. Günümüzde işte kılıç, bıçak böyle bu tarz şeyler normal şartlarda çok sıcak bakılan şeyler değil. Bunların bu ekipmanları kullandığım zaman tamamıyla bunun tek bir amacı var: vücudumuzu disiplin edebilmek.
Evet.
Başka hiçbir amacı yok.
Peki hocam siz özellikle 3 dan, bu danları da biraz açalım ama bugün 7 dan Türkiye'de tek temsilcimiz tabii değerli hocamız, o da yarın İstanbul'da olacak. Bir de bu yarın özellikle Koç Düğün Sarayı'nda yapılacak çalışmanın Aikido severler için, Budo severler için önemi nedir? Ne yapmaları gerekir? Nasıl? Onları da bir davet edelim efendim.
Şimdi ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bugün Kırkpınar, daha doğrusu yağlı güreşlerle beraber biz Aikido'yu ekranlara getiriyoruz. Aikido branşının özellikle kendi salonundan bahsedeceğim. Yağlı güreşten çalışmış, uzun yıllarını vermiş bir abimiz de var yanımızda. O da hatta bir ara teknikleri bir karşılaştırdık. İşte aklın yolu bir. Kendisi de söyledi. Ya dedi benzer tekniklerimiz çok dedi yağlı güreşle. Yani bizimkileri biraz daha dedi hani müsabakaya yönelik olduğu için dedi. O şekilde gelişti. Bununla beraber yarınki seminerde hocamız bu bir aslında hoş geldin semineri olacak. Ama Sınava yönelik, dans sınavlarına yönelik antrenman da yapabildiği gibi yapılan antrenmanları kısımlara ayırır hocamız. İşte bu yer hareketlerimiz var bizim diz üzerinde. Bir kişi yerde, bir kişi ayakta ya da taijutsu dediğimiz iki kişinin de ayakta olmuş olduğu saldırı, tutmaya karşılık verilen teknikler çalıştırılıyor. Yarınki seminer tabii hocamızın aklından ne geçer onu bilmiyorum. Ama genelde bu tür sürpriz seminerlerde hoşa giden, böyle hareketli diyebileceğim güzel tekniklerini çalışmayı umuyoruz yani o şekilde söyleyeyim.
Evet. Hemen tabii özellikle kafes dövüşleri son zamanlarda çok konuşuluyor. Fakat tabii Aikido'yu sevdiren estetik, yani özellikle ben bir veli olarak baktığımda Aikido'yu bana albenisi nedir? Aikido'yu gençleri nasıl davet ediyoruz ve başlamak isteyen gençler nelere dikkat etmeli, nerelere müracaat etmeli?
Şimdi Aikido geniş yelpazeye sahip olan bir branş, bir sanat. 6-7 yaşından başlayıp 65 yaşına kadar olan tüm insanlar eğer yani fiziki anlamda bir rahatsızlıkları yoksa bu sanatı, bu branşı öğrenebilirler. Bunun için çok fazla salon yok. Yani çok fazla salon yok. Herkes rahatlıkla yani gidip çalışabilir diyemeyeceğim. Çünkü bu amatör tarzı bir spor. Bildiğiniz gibi yani diğer şeyler, medya organları veya yayın organları, televizyonlar da bu tarz şeylere çok fazla önem vermiyorlar veya öne çıkarmıyorlar. Belli başlı salonlarda belki bir mahallede bir tane veyahut da bir muhitte bir tane olacak şekilde salonlar vardır. Oralarda çalışabilirler. Tabii burada bu bir yol gösterici vardır.
Evet.
Yani bizim şihan dediğimiz veya sensei dediğimiz bir yol gösterici vardır. Ya eğitmen diyebiliriz buna.
Evet.
Bunun da bilgi kalitesi çok çok önemli. Ben bunu iyice araştırılmasını istiyorum mesela. Hani kimin peşinden gidilecekse, kimden öğrenilecekse bu sanat, onun çok iyi tanınıp araştırılmasında fayda var.
Ailelere bu mesajı veriyoruz.
Tabii ki.
Evet, tabii ailelere Aikido'da bu mesajlar verilirken tabii ki tarihi Kırkpınar'a ve yağlı güreşlere her zaman 50 yıldır mesaj veren bir ağabeyimiz var. Tarihi Kırkpınar Başgazları Şükrü Kayabaş şu an telefon hattında. Sayın Kayabaş, iyi akşamlar efendim.
Hayırlı akşamlar Mehmet Bey. Şu anda ben sizleri izleyemiyorum. Ben şu an çok uzaklardayım.
Evet.
Yozgat tarafındayım.
Evet.
Fakat programımızın konuklarını dün akşamdan biliyorum. Karahallı Belediye Başkanımız ve güreş ağamız zannediyorum Faruk Hançer, başka kim var bilmiyorum, izleyemediğim için.
Aikido'nun değerleri burada. Evet.
Efendim.
Buyurun Sayın Kayabaş, özellikle Karahalil'i kısaca konuşmamız gerekirse Karahalil dendiği zaman Şükrü Kayabaş neler söyleyecek?
Valla Sayın Belediye Başkanımız Karahalli'de büyük hizmetler veriyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Atasporumuz güreşi yıllardan sonra yine başlattığı için kendisine gerçekten teşekkür ediyoruz. Yaza Mayıs ayının ilk haftasında böyle bir güzel organizasyon yaptı bu sene. Dört dörtlük bir organizasyon yaptı. Sayın Güreş ağamız da Faruk Hançer de inşallah bu sene dört dörtlük bir ağalık yapacağına inanıyorum. Ben kendilerine başarılar diliyorum her konuda. Faruk Bey de şu anda misafiriniz değil mi sizin? Berabersiniz zannediyorum.
Evet, evet. Evet, Sayın Hançer, Şükrü Kayabaş'a yani siz Şükrü Kayabaş'ı nasıl tanıyorsunuz? Şükrü Kayabaş dendiği zaman düşünceleriniz nedir? İşte canlı telefon bağlantısında konuşabilirsiniz. Buyurun.
Şükrü Kayabaş'a tabii ki katıldığı için teşekkür ediyorum. Sağ olsun onların da yıllarca katkıları olmuş atasporumuz olan güreşlere. Onun için de kendisine teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah bizim de yanımızda olur.
Vallahi Faruk Bey her zaman yanınızdayım ben sizin, Allah izin verirse ben 49 seneden beri bu sene tarihi Kırkpınar'da 49. yılım, 50. yılımda da inşallah güzel bir organizasyonla veda edeceğim buna bir 2013 yılında nasip olursa. Bütün ağaların da anlansın benim jübilemle desteklerini bekliyorum. Allah kısmet ederse bu sene Mayıs'ın ilk haftasında Karahalli Beldesi'nde yapılacak olan Atasporumuz yağlı güreşlerde ben sizin dört dörtlük bir ağalık yapacağınıza inanıyorum. Bu işi siz gerçekten de seviyorsunuz. Çünkü ağalıktan sonra 5-10 tane güreşlere de geldiniz. Orada bu ambiyansı ve oradaki ortamı gördünüz. Tahmin ediyorum ki bu sene dört dörtlük bir ağalık yapacaksınız. Sayın Belediye Başkanımız da orada dört dörtlük olması için gereken her şeyi yapıyor. Allah izin verirse bu sene Türkiye'nin en iyi pehlivanları oraya gelecekler ve Karahalli güreşlerini hep birlikte el birliğiyle çok güzel yapacağımıza inanıyorum ben. Ben hepinize hayırlı yayınlar diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Başkan bir şey söylemek ister misiniz Sayın Kayabaş'a?
Ben Şükrü abi ellerinden öpüyorum. Tabii ki Şükrü abi sadece Türkiye'ye değil dünyaya mal olmuş bir kişi. Bu jübile yapacağım diyor ama ben bu cami onun nasıl diyeyim, bırakacağına inanmıyorum. Onu bırakacağına inanmıyorum.
2013'te inşallah, yani 2013'te yapacağım diyor. Peki jübilede yani o gün tabii sizin herkes aynı